Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle semizotunun tam zamanı gelmişken muhteşem bir semizotlu kahvaltı tarif paylaşmak istiyorum. Biz çok seviyoruz. Yapılışı çok kolay ve çok lezzetli. Kahvaltı dedim ama her öğün hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep beraber izleyelim. Tavama şöyle 2-3 yemek kaşığı civarında zeytinyağı alıyorum. Bu arada tavanın altında yakalım. Yağımın üzerine yarım ay şeklinde doğradığım 2 tane kuru soğanı ekliyorum. Soğanlarım küçük olduğu için ben 2 tane soğan kullandım ama büyük soğan kullanacaksanız bir tane soğan yeterli olur. Soğanları sıvı yağda şöyle bir soteleyelim. Soğanlar hafiften sotelendi. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı dışarıda olunca iyice erimiş. Birlikte birazcık daha kavuralım. Soğanları biraz kavurdum. Şimdi bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Domates salçası da olabilir. Hangisi damak tadınıza daha çok uyuyorsa. Salçanın kokusu çıkana kadar tekrardan bir kavuralım. Semizotlarının sap kısımlarını genelde atarız ya, ben asla atmıyorum. Şöyle minik minik doğruyorum. Hangi tarif yapacak olursam olayım şöyle biraz yağda çevirdikten sonra gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Soğanla beraber kavuruyorum.
Tamam, tamam. Ben birazdan geleceğim.
Şöyle.
Sağ olun, teşekkürler. Tamam, eyvallah.
Çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Şu an biliyorsunuz semizotunun en bol zamanı. Bol bol tüketmekte çok fayda var. Burada da güzelce ayıklayıp yıkadığım semizotlarım var. Göz kararı ekleyebilirsiniz. Semizotlarını da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi şöyle yuvalar açıyorum ve bu yuvalara yumurta kıracağım. Hemen yumurtalarımı kırıp geliyorum. Ve bu yuvalara yumurtalarımı döküyorum. Salçam tuzlu olduğu için ben ekstradan tuz koymadım. Eğer kullandığınız salça tuzlu değilse birazcık da tuz ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi yumurtaları biraz dağıtacağım arkadaşlar. Dağıtarak pişireceğim.
Şöyle yapalım. Yağını az koyarak diyet yemeği olarak da hazırlayabilirsiniz. Ve kahvaltılığımız servisi hazır. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Diyet yemeği olarak hazırladığınız zaman tabii ekmek kullanmamanız veya çok az kullanmanız gerekecek. Böyle ekmekle inanılmaz güzel oluyor. Semizotunu bu şekilde denemediyseniz hiç vakit kaybetmeden deneyin. En favori tariflerinizden birisi olacağından hiç şüphem yok. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.